Hepinize merhabalar. Nihal'ın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pasta tarifiyle geldim. Elmalı kremalı rulo pasta yapacağım. Ben çok severek, keyif alarak yaptım bu tarifi. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi tarifimize geçebilirim. Ben bunun için 4 adet elma rendeledim. Büyük boy elma. Daha önceden rendeleyip derin dondurucuda muhafaza ettiğim elmalarımdı. Şimdi dondurucudan çıkardım. Oda sıcaklığında kendi ısısında açılana kadar bekledim. Ve dondurucuda olması sizi korkutmasın. Hiç tadında bir değişiklik olmuyor. Sadece oda sıcaklığında, kendi sıcaklığında donun açılmasını beklerseniz daha iyi olur. Bir kase şöyle iri kıyılmış fındığım var. İlave ediyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tarçın ve yarım çay bardağı toz şeker. Bunları iyice birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Şöyle yarım çay bardağı toz şeker. Şöyle hepsi birbirine geçene kadar iyice karıştırdım. Ve bu aşamada söylediğim gibi dondurucuda olması sizi korkutmasın. Oda sıcaklığında çözülürse hiçbir şey olmuyor. Ben tarçını, toz şekerini ve fındığını sonradan katıyorum. Her zaman bu şekilde elmalar fazla olunca bu şekilde değerlendiriyorum. Şimdi fırın kağıdı sarılmış bir tepsinin tabanına elmaları her tarafa gelecek şekilde yayıyorum. Bu aşamada elmalar az olur diye gözünüz korkmasın. Çünkü her tarafına tabanını kaplayacak şekilde olduğumuz zaten yetiyor. Evet, şimdi her tarafına gelecek şekilde yaydığım elmalarımı bir kenara alıp bekletiyorum. Şimdi kekin yapımına geçebilirim. Keki için gerekli olan malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker ve toz şeker ve yumurta karışımını iyice köpürüp beyaz olana kadar çırpıyorum. Bu aşamada ilk aşamada çırpıcıyla, daha sonra da mikserle devam edeceğim çırpmaya. Şimdi miksere geçebilirim. Evet, mikserle de iyice çırptığım kekimi yumurta ve toz karışımının üzerine 1 çay bardağı süt, 1,5 1 su bardağı artı 1 çay bardağı un ve 1 paket hamur kabartma tozu. Şöyle ekleyip iyice karıştırıyorum. Bu aşamada mikser ya da mikser kullanmanıza gerek yok. Sadece un ve sıvı karışımlar birbirine geçene kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Evet, şöyle akışkan bir hamur oldu. Bunu elmanın üzerine her tarafa gelecek şekilde iyice yayıyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde bir spatula yardımıyla kekimi elmaların üzerini kaplayacak şekilde yayıyorum. Evet, şimdi her tarafına gelecek şekilde yaydım. Şimdi tepsimi şöyle tezgaha 2-3 kere vurup hamurumun eşit derecede yayılmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecede üstü kızarana kadar pişiriyorum. Ben burada fırında süre vermiyorum çünkü herkesin fırını markası değişik olabiliyor. Pişirme uzunluğu, kısalığı farklı olabiliyor. O yüzden ben bu aşamada fırında düşük 170 derecede kızarana kadar pişiriyorum. Gelelim kremasının yapımına. 500 yarım litre süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve yarım çay bardağı toz şeker ilave edip iyice karıştırdım.
kremamı. Şimdi bir tane de yumurta. İyice karıştırıyorum. Ve ocağa alıp göz göz olana kadar kaynatıyorum. Evet, şimdi ocakta kaynamaya geçti. Bakın şimdi kıvam almaya başladı. Evet, kremam oldu. Böyle yoğun bir krema olması gerekiyor. Çok akışkan bir krema olmayacak. Şöyle bir başka bir kaseye alıyorum. Hem daha iyi kullanabileyim hem de biraz daha soğuması gerekiyor. Böyle kremamızın çok soğuk buz gibi olmaması lazım. Kekimin de aynı şekilde fırından çıkarıp ilk sıcaklığı geçtikten sonra sarmamız gerekiyor ki çünkü sıcak sıcak birbirini tutabilsin diye. Evet, şimdi kekim fırından aldım. Şöyle başka bir fırın kağıdı, pişirme kağıdı alıp tepsimin üstüne gelecek şekilde kaplıyorum. Evet, şimdi ters çevireceğim. Evet, ikisini de aynı hizaya gelmesi için kaplıyorum ve bu aşamada fırın kağıdını kekimin üstünden yavaşça çekiyorum. Bakın hala buharı çıkıyor kekimin. Şimdi fırından çıkar çıkarmaz ilk bir 5-10 dakika geçtikten sonra kekimin üzerine kremayı her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Böyle çok kalın bir tabaka olmasına gerek yok. Zaten verdiğim ölçüler tam birebir aynı olduğu için yetiyor bize.
Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımın büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, her tarafına gelecek şekilde sardım. Böyle çok yanlara gelmesine gerek yok. Zaten büküldükçe o krema yanlardan taşıyacak. <coughs> Şimdi alttaki fırın kağıdını çıkarmadan şöyle fırın kağıdıyla beraber kekimi sarıyorum. Daha kremam sıcak olduğu için şimdi birbirini daha kolay güzel tutacak. Ve ben bunu sardıktan sonra buzdolabında 2-3 saat beklettim. Sonra servis aşamasına geçtim. Eğer sizin vaktiniz varsa bir gece önceden de yapabilirsiniz. Bir 4-5 saatte buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar iyi olur sizin için de. Şimdi üstteki kağıdı şöyle alacağım bir sunum kabına. Buzdolabına götürüp 2-3 saat bekleteceğim. Evet, şimdi buzdolabından aldığım pastamı şöyle servise hazırlıyorum. Etrafındaki pişirme kabın kağıdını çıkarıp böyle biraz hassas bir şey olduğu için kırılmaması için çok dikkat ettim ama hiçbir kırılma veya çatlama olmadı. Gayet güzel görüntü oldu. Şimdi bir elek yardımıyla üzerine pudra şekeri, şöyle her tarafına gelecek şekilde pudra şekeriyle süslüyorum. Evet, şimdi pastamı sunum için hazırlıyorum. Şöyle etrafı düz olması için o kenarların bozuk şekillerini kesip ayrı bir kaba alacağım. Gerçekten görüntüsü çok güzel oldu. Siz bunu arasına muz koyarak, çilek koyarak da yapabilirsiniz. Gerçekten hem tadıyla hem görüntüsüyle çok güzel bir pasta oldu. Evet, diğer tarafında bozuk olan şeklini aldım.
Şimdi daha rahat sunum yapabilmek için başka bir tabağa aldım, sunum tabağına. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.